Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ya karşınızda ben pek bir şey demek istemiyorum. Yani bir yıl olmuş tam tam bir yıl açılmayalı bunun. Ama ben bir türlü indirme yolunu buldum ve açabildim. Açabildim derken giriş yapabildim ama tek sorun şu, hesap yok. İkinci videodaki hesap yok. Şifresini unuttum. Oğlum iyi. <laughs> Neyse. Şimdi ben hangisini oynasam diye düşünüyorum. Yani ne oyun oynayacağım direkt karar vermeden direkt girişimi yaptım. Kafama yapayım. Yani bakalım buna göre. Normal doksan dokuz gece. Zaten kanalın bence çeyreğinden fazlası şey, korku. Çeyreğinden fazlası var. Roblox yok hesapta. Vardır Roblox hesapta hep. Selamünaleyküm. Bir kişi hocam. Hemen ilk başta bak yakışmıyor ama bak. doksan ben bu oyunda ne yapacağımı da bilmiyorum. Ya, ya biliyorum ya da bilmiyorum arkadaşlar. İki şey arasındayım. Şimdi pek de bir şey gözükmüyor elimde. Ne yapacağım? Ağaçları kes diyor. Keselim. Ha, ben böyle alacağım. Ve şunun sesini kısayım. Buraya mı götüreceğim? Lan! Gelsene. Ye. Şimdi yüzde yüz ulaşana kadar odun ya. Tamamdır. Bir düştüğünü göreyim, seni çok fena yaparım. Ya düşüyor bu. Ha, bunlar kesilmeyecek. Tamamdır. Kesil artık. He bu arada arkadaşlar bugün okul yarım gündü. Ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlara yazın.
Bakın yani size bir tane müjde vereyim mi yoksa sürpriz olarak mı kalsın, daha belli değil de. Neyse sürpriz olsun hadi. Ben karışmıyorum. Ben karışmıyorum. Bence sürpriz olsun. Daha belli değil yapılacağı da. Onun belli. Ya ama bak. He. Hem balta da balta değil ki oğlum. Demir kısmına bak ya. Kayıp çocukları koruma. Doğru, biz bununla kayıp çocuk olacaktık ya. Ben ne yapıyorum şu anda? Yapıyorum lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Hadi. O ne lan? Ya dur ya. seksene kalsan. Şimdi aga. Eski yatak için yirmi tane odun. Hey! Atak yapacağım. Seni kesebiliyor muyum? Yok. Ben korkuyorum ya. O eski hesabı birçok kez kurtarmaya çalıştım abi orada, onu da söyleyeyim. Ya, her şeyi yaptım ama bir kod veya bir şey göndermiyor hiç. Sıkıntı o işte. Aa! O neydi lan? Ya sabır. Bismillahirrahmanirrahim. Ben yokum. Ben yokum. Çabucak sabah oldu bak, bu da gidiyor. Neyse, burada ne yapılıyor? Ha, burada kesiliyor. Burada kesiliyor. Yardım edin. Beni kovalayan bir canavar var. Allah seni var ya, ne etsin lan? Tavşan ayak. Güzel İngilizcesi varmış bu arada. <laughs> Ay pardon, güzel Türkçesi varmış.
Bilgi şu an hiç ihtiyacım yok. Bir şey gördükten sonra ben hayat, hayattan soğudum. Ben bir şey gördükten sonra hayattan soğudum. Ben onu gördüm, ben hayattan soğudum. Bana hiç bilgi falan verme. Hayattan soğudum. Ya oğlum ben niye videolarda konuşmayı unutuyorum ya? Hatta şu altı gün ardından önce bölüm üçe bakın. Onu iyice unuttum ben. Ya Allahu Ekber. Saldırıyor mu lan bunu? Aa. Aa, vurabiliyor. Tavşan ayağı bu mu? Ya lan. Ha, yemek. Yemek. Ya sabır. Lan bilgi gitti neyse. Ben şu ilk başta eşya üreteyim. Ondan sonra ben bir şeyler yaparım. Tamam. Ben şuradan peçete alayım. Heh. Lan odun neredeydi? Odun neredeydi o? Tamam iki. Bu da üç olacak. Lan. Lan şeyler gitti. <laughs> Oğlum bir tane yatak yapacağım lan ya. Ya bundan alsam ne olacak ki oğlum? Deneyelim. Deneyelim görelim. Heh, geldi. Bak ben eşya yapıp kendimi güçlendirip diğer onun bir dur.
Şimdi bro, ev yapımı tezgah beşe bir vida. Ben yatak yapıp harita yapıp hatta hatta yap. Şimdi ee oğlum ben böyle sandalyem var ya, affedersiniz de. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abi gelme. Abi her şeyini imkan. Ya aynı takımda yine de herkes canlandı. Oğlum ölüş şeklime bak ya. üç yüz yirmi. Ha yürü git. Yeni oyun. Yeni oyun ama bu sefer becereceğim. Bana güvenin. Şimdi ben biliyorum abisin, bana hiçbir şey öğretmene gerek yok. Ben şunu anladım ki bu oyunda meş ya ateş çok önemli. Bu ateşe yaklaşmıyor. Şerefsiz ateşe yaklaşmıyor. Ateş olmasa ne var ki oğlum? Kendim meşale yaptım da zaten ateşe yaklaşmıyor bu. Meşale beraber yürüyeceğim. Ama meşale yapamıyorum. Şakası ateşe yaklaşmıyor ki. Ben bunu bu kadar yapsam iyi. Ondan sonra ne yaparsam yapayım.
Ay koydum, niye artmıyor bu? Hani yoksa harita falan yapacaktım. Ya yine yaptırıyor ya sabır. İki gece kalabildim. Rekora bakın be. Ya. Zanaat etmek o ne oğlum? Lan plan satın alınmalı diyor. Hay ben bana. Ya sen ne hala otuz oldun? Ölüm yazıldı. Ya sabır. Lan canavar. Selamünaleyküm. Evet. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Bismillah, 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 bismillah. Ateşteyim, yaklaşma. Işık. Bir bakıyorsunuz arkamdaymış. Ya arkada ne açık dersiniz, ben bir şey <laughs> seyrediyordum. Ya bunu benim arkadaşlarım bilir. Ah. Ne oldu lan, gelemedim be. Ne oldu lan? Ne? Ne oldu? Gel hadi, come on. Come on baby. Bana yemek lazım.
Come on baby. Ne? Kürkçü. Nerede be? Kürk. Ya ya. Ben almam aga. Kürk. Yeme gel buraya. Yeme. <coughs> Yemehim be. Ben burada iyice şey yapıp güçlenip ondan sonra o çocukları bulacağım. Az önceki denemede dedim sanırım ben de yenileyim dedim. Lazım olur. Ya oğlum yakma. Ben şu ateşle hiç uğraşasım gelmiyor ya. Neden? Çabuk bitiyor zaten. Niye uğraşayım ki? yirmi tane odun toplamam gerekiyor benim. yirmi tane odun yapıp eski yatak yapıp ondan sonra ben de alacağım. Eski yataktan zaten uyurum ben. Ya geceleri de bu salak gelemez. Benim planım öyle. Hay burun gibi senin ben. Şunlardan alabiliyor muyum? Tohumlama. Koy oğlum oraya. Sağ. Lan bırak. Heh. Senin gibi sandalyenin ben iki dakika bacak oynatamam. Millet osuruyor zannedecek. <laughs> Kızacak mı? Oğlum. Senin şeyin ben var ya geceni alır hem de. Sabah ya. Lan oğlum bir dur var ya. Evet. Gün iki bakalım üçe geçebilecek miyim ya da üçte yaşayabilecek miyim? Ya hay ünlemini. Ne oluyor oluyor.
Ya sabır! Vallahi o bana yaklaşsın. Ya sabır! Aa, geliyor! Aa, peşimde canavar var. Yaratık canavar. Gel lan. Aa, geliyor, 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 gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Arkamda. Biraz fazla bağırdım. Aa! Geliyor, geliyor. Polis! Aa, bir vursa öleceğim polis. Lan polis çok kapatın. Ya senin var ya. Ya. Aa! Peşimde. Ya sabır. Canavar mı desem? Bu ikinci gecede daha çok daha çok güçleniyor ya. Aa, la la la. Dur bakayım burada ne diyor. Birine ormana do <coughs> birine ormana doğal olmayan bir şekilde iki ayağı üzerinde duran bir tılk. Tilki demek istemiş herhalde. Veya geyik. Geyiğe de benziyor, tilkiye de benziyor. Neyse, tilki hakkındaydı. Yani hafta dört çocuk kaybı orman rengi bir şeyin çok çok yanlış olduğu açıktı. Bu savaşın Sky çocuklar hakkında hiçbir ipucu vermekten sonra orman halkı açıldı. O, ormanın gizemlerini açığa çıkarmak, neler olduğunu anlaşmak için doksan dokuz güne sahipsin. Ya çok açık ki o ne olduğunu olayı. E bu var. Bu şerefsiz. Neyse. yirmi iki dakika olmuş zaten. Uzun bir aradan <laughs> sonra, yani üç günün ardından uzun bir video. Dediğim gibi yarın dışarıda video gelebilir, yağmurlu mu yoksa hiç bilmiyorum. Yarın dışarıda video gelir, maç vlog diye bir şey. <laughs> Yani kaç haftadır gelmiyorsa bir ay veya üç haftadır gelmiyor. O, o. Neyse. Ben yavaştan kapatayım. Sonraki video demeden önce Bak unutuyordum yine. Oo, hep unutuyorum onu. Neyse. Aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp like atıp video hakkında düşüncenizi, video video fikirlerinizi, ya bu videoda sorduğum soruyu serbestsiniz. Küfür hariç ama. Küfür hariç aga. Neyse. Sonraki video sonraki günlerde görüşmek üzere millet.